Hiç dışarıda video çekmedik. Bir de, de çekelim de diyelim dedik. Mam mam. Hadi kardeş gel. Maç yapacağız. İzleyiciler izleyecek. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar.
Hı. Görüyor musunuz değil mi? Bakın. Heh, tamam görüyorum. Görüyorsunuz herhalde. At.
Atıyorum. Durun arkadaşlar.
Ama yakında kameraman bulur. Kardeş bir dur. Yere koyalım işte.
Aa, bir dakika. Ya evden şey getirsene. Evden şey getirsene. Hayır hayır. Evden şey getirsene. Evden şey getir.
Oldu oldu. Şimdi tam oldu oldu. Oldu. Geç. Hala buraya hadi.
Arkadaşlar.
Ben görüyorum. Oha! Tabii ki ben niye gol atarım ama. Ya gol oldu. Ben böyle oldu. Kamera kapanmaz inşallah ama.
Arkadaş.
Dur bekle kardeş atma. Gol olmadı, gol olmadı. Arkadaşlar çekiyor mu? Siz şu anda çimenleri görüyorsunuz. Şu anda buradan yapsak nerede?
Aa, bir dakika. Evden tahta getir.
Evet getir. Evet arkadaşlar burada duralım.
Ay şuraya koyacaktım. Evden tahta getirip oraya koy.
Tamam hadi hadi. Dur dur. Bakayım. Acaba böyle olur mu? Olur mu ki? Hatta hadi. Ha şimdi oğlum böyle.
Ya ne alaka şimdi bunu? Hatta böyle görebilir misiniz ki? Gören var mı? Heh. Getirdin mi? Aferin. Durduralım.
Hayır. Şuraya getir.
Hayır getir getir. Buradan daha iyi görünür.
Bir bakayım.
Gel bakayım, tam getir altını. Atayım. Evet.
Koyayım.
Oldu mu? Oldu.
Atayım mı? Arada.
Lan nereye gidiyorsun? Arkadaşlar hemen camide mahalle maçı diye birisini izlemişsinizdir. O Bekir'in. O benim arkadaşım. Kuzenim. Oho! Orada tabii ki gol. Aha gol olmadı. Geç merdivene. Merdivene geç. Gol, gol oldu.
Yok.
Oldu. Orada orada.
Yok, oraya geçmiyor.
Ağaçlar oraya. Hayır, bura benim kale.
Kardeş.
Hayır, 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 hayır.
Buraya geçerse.
Dur, kapatacağım o zaman videoyu. Gel. Kapatırım.
Tamam. Ama buraya kale
Çocuk beceriksiz ya.
arkadaşlar hayır.
Bu çocuk beceriksiz. Bana bile gol atamadın.
Bir tane at, attım ama
Atardım.
Karınca! Karınca! Karınca götümü götümü yiyordu karınca. Niye gelmiyor? Kardeş! Kardeş neredesin? Hadi!
Yok, gelmez o.
Abi! Abi abi!
Gelir.